Bugün sizlerle beraber.
Minecraft çekiyoruz arkadaşlar.
Bunlar karpuz mu?
Neyler? Evet.
Uf, karpuz yiyecek.
Yeme lan. Bana da. Ben de Şş, neredesin sen?
Ya, sen git.
Ben seni bulamadım hala.
Ben doğduğumuz yerdeyim.
Aa, papağan var. Şş, hoş kedi. Aa, kedi papağanı yiyecek.
Mal mısın?
Ya papağan. Ya papağan.
Seni görüyorum ben şu an. Arkana dön, dümdüz gel.
Gel buraya papağancı. Evcilleştireceğim ama ben seni. Sen benim olacaksın papağan. Papağanları severiz biz papağanları. Lan tüysüz bakalım. Ben seni...
Ev yapmamız gerek akşam olmadan.
Tamam.
Arkadaşlar Gamemode'a giremiyoruz. Çünkü yasakladık.
Gel. Ben kendime papağan evcilleştirdim. Senin papağanın var mı? Lan papağanımı kaçırmışlar. Değil mi, papağanımı kaçırdılar benim.
Bana ne?
Tamam bak ne topluyorum.
Arkadaşlar videoyu bir iki dakikadan durdurayım. Karpuzları topladıktan sonra videoyu yeniden başlatırım. Arkadaşlar birkaç saniye önce köye gittik.
Köy çalıştık arkadaşlar. Geldik buralara kadar da köyü bulamadık hala. Ama buralarda yakında köy olduğunu biliyoruz. Ben bambum yok. Arkadaşlar burada bir sürü karpuzlar var. Ben karpuz çiftliği yapayım bence.
Uf.
Yer yapayım. O nereye gidiyorsun?
Gel gel, şu an hemen köy bulmamız gerek.
Oo, akşam oluyor arkadaşlar.
Ben ağaca çıkıyorum.
Oo, ben senin yanına uçarak geliyorum. Uçarak. Nereye gidiyorsun oğlum?
Ağaca çıkıyorum ama akşam oldu.
Ben de diyorum bu nereye gidiyor ya. Tövbe tövbe. Lan ben çıkamıyorum. Aa, aa, birisi bana vurdu. Vurma lan bana.
Oha, bana vurdu.
Evet sen bana vurdun diye. Şş, benim kuşumu öldürme ha.
Mal mısın, ben sana hiç vurmadım ki.
Benim kuşum kafamda benim. Benim kuşum benim kafamda. Bak beni atma aşağı.
Lan.
Ben burada sana şu an iyilik yapıyorum. Crafting table yaptım. Çalışma masası yani. Birazcık da zopa yaptım. Zopa. Seni dövmek için zopa yaptım.
Şimdi ben burada kılıç yapacağım. Crafting table'ı şuraya koyalım.
Ben koydum ya Zeki.
Ben de koydum. Şimdi kendime
İlk başta gel kendimize bir tane kılıç falan bir şeyler yapalım.
bir, bir tane kılıç yeter ya. Sonra bunu yapmak için neler lazım? Demirim var mı demir? <laughs>
Aa, demirim bende dolu.
Kazma yapayım bir tane.
Benim crafting table'ımı kırıp bana versene.
Aldım.
Şşş, Tamer, benim crafting table'ımı kırıp bana fırlatsana.
Bana sopa versene.
Tamam gel sen. Ama ben burada taş arıyorum. Taş buldum işte. Taş arıyorum ne? Şey kömür falan arıyorum. Meşale falan yapmak için. Gel de buradan aşağı atla, crafting table'da kır. Aşağı atla.
Ne yapıyorsun?
Niye söndü?
Söndüm al. Bir şey pişirmemiz lazım. Benim bir şeyim yok pişirmek için. Senin neyin var?
Odun.
Ama odun değil vallahi.
Odun yakala.
Hayır. İki kaldı. Yukarıya ne koyacağım?
Karpuz.
Ben şu an yapabilirim de. Ama versene odunu. Odun koysana buraya.
Nereye?
Koy. Bir tane odun koy.
Odunu alırım.
Aşağı koy. Al yandı. Odunun yok artık senin.
Odunumu ver lan.
<laughs>
O taşları alacağım.
Mal taşları alma. Yansın diye koydum. O taşımı da geri ver benim.
Ve taşlar nereye gitti lan?
Ne oldu? Video başladı.
Başlattı.
Arkadaşlar sabahtan beri buradayız. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Mahsur kaldık.
Oğlum ben burada kaldım. Vallahi burada kaldım.
Sopan var mı sopan?
Temel kanka sana bir şey söyleyeceğim ama söylemek zorundayım.
Ne?
Söyleyeyim mi? Kılıcını yap. Gidiyorum.
Mamsın nereye gidiyorsun?
Yukarıya.
Ama sen aşağı doğru kazıyorsun.
Tamam öylesine kaldım.
Ben kazıyorum yukarıya.
Niye kızıyorsun, ben gidiyorum. Elveda Temel.
Creeper düştü, creeper düştü. <laughs> Creeper.
Nerede?
Yukarıya nasıl çıkacağız?
Ben çıkacağım bak böyle.
Neredesin?
Yokum ben ama.
Lan nasıl çıktın? Lan nasıl çıktın?
Anne, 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 Temel çabuk kalk. Anne, çabuk kalk. Temel altıma sıçtı. Temel yukarı sıçtı.
Ocağım oldu.
Oy sen vurdun mal, niye vurdun?
Nasılsın?
Lan canavar.
Ne oluyor? Lan.
Şerefsiz zombi.
Öldü. Öldü.
Çabuk gel. Yeniden gel. Yeniden oluştu.
Lan.
Hayır.
E, Yunus sen neredesin ki?
Videoyu durdur. Durdursana. Arkadaşlar Temel gelene kadar videoyu dur.
Arkadaşlar şu an mağaraya girdik.
Ama hayır, bir tane benim olacaktı. Ulan baksana canıma.
Gelme ya, ben kazıyorum sana yanlışlıkla vuruyorum.
Hayır çık oldu benim vallahi bak kaf kılıçla kafa.
Ma ben almadım ki hiç. Gel bunu.
Envantere gir, envantere girek, envantere gir.
Mal sana bölüşeceğiz.
Bak iki tane var.
Tam iki bölüşeceğiz bölüşeceğiz.
Tamam çık bari birazcık da ben kırayım.
Bitti zaten al.
Hem kömürleri ben kıracağım, yürü hadi.
Kömür.
Sen git.
Ben şimdi de,
Sen yukarıya çık yukarıya.
ben oğlum ben niye ağırlayayım? Kalkayım şöyle ayağa.
Tamam sen şu an git yukarıya. Ben gidiyorum bunu kendime kömür kırayım. Ben de kırayım. İkimiz de kırayım.
Kömür buldum. Oğlum sen akıllısın. Oğlum etraf her yere bakacaksın.
Lan.
Ne?
Ver lan eşyalarımı. Bölüşeceğiz ha.
Şşş, bana arıyorsun ha.
Tamam.
Game mode'dan bir şey almayın ha.
Ama Game Mode'da Game Mode kapandı oğlum, seni açabiliyorum.
Doğru ama ben de açayım.
Senin amına koyarım ha.
Ne? Küfür etme.
O Game Mode'dan şey ne?
Ne?
O beyaz yine ne?
Bugün ben bir tane koyun öldürdüm. Bunda koyundan düştü.
Ha. Taşı düzleştirelim bari boşa. Arkadaşlar biz bu videoyu durduralım, sabah olduğunda açacağız.
Sabah.
Arkadaşlar şu an bir yer bulduk.
Evet arkadaşlar az önce ben buldum. Etrafta dolaşıyorum, böyle bir yer gördüm taştan. Dedim Temel gel bir şeyler kazalım burada. Bir anda baktık bir yere düştük ikimiz aynı anda. Buraya gelmişiz. Bilmiyoruz biz arkadaşlar burayı. Lan Temel burada bir sürü şeyler var.
Burası artık bizim evimiz.
Evimiz değil burası bizim.
Burası zombilerin evi.
Bunların içi ok dolu fırlat bunları. Gel gel mo.
Al oklar o zaman.
Onların içi ok dolu. Sen burada yakalanmışsan o zaman burada bir düzenek olmalı. Sen fırlatacak bir şey.
Mal. Ne düzenek vardı biliyor musun?
Aha bir şey oldu. Aha bak. Vallahi bir şeyler var. Tamer gel gel. Gel oğlum bir şeyler var burada bayağı. Gel.
Akşam oluyor.
Oğlum ben korkuyorum gel ya bir şeyler var burada.
Yunus ben bu, bu buranın girişini kapatıyorum.
Girişini kapat gel çabuk içeriye, burada ben korkuyorum. Bir şeyler var burada.
Yunus ben gelemiyorum. Lan.
Tamam adamsın mı? Buradaki şeyleri kırdım diye adamsın diyorum sana. Biz de o zombileri tuzak hazırlayak mı? Aa, burada bir tane sandık var. Sandığı kıracağım ben. Sandığımız olur. Hı, sandığımız yoktu. Mal canını azalttın. Kapattın değil mi girişi?
Kapattım. Videoyu durduruyorum.
Niye?
Mal sabah olsun.
Boş ver. Tam durdur. Aşağı videoyu durduruyorum. Olduğunda açacağız geri.
Arkadaşlar iti zordu. Savaş başladı. Kim kime bom bombalı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Az önce videoyu durdurmuştuk yaratmak için.
Video çekişmelikti.
Bir anda akşam oldu. Zombiler bize saldırdı bir anda. Biz de öldük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu Minecraft videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.